Teknokamp Bilişim Mühendislik tarafından hazırlanan eğitimlere hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde animasyon ekleme ve uygulamayı göreceğiz. Animasyon, bir öğenin bir yerden bir yere hareket etmesi ya da yer değiştirmesi ya da rengini değiştirerek gitmesi, soluklaşarak ya da parlaklaşarak bir şekilde yer değiştirmesi ya da olduğu yerde renk değiştirmesi ya da olduğu yerde dönmesi şeklinde düşünülebilir. Öncelikle uygulanacak olan nesnenin ya da e, şeklin sembol olması gerekiyor. Eğer sembol değilse bunu Flash size sembole dönüştürmek için e, siz oraya animasyon uygulayacakken soracaktır. E, şimdi Teknokamp yazısının üzerinden örnek yapacağım. Tabii ki resimler üzerinde de yapılabileceğini tekrardan belirtelim. E, öncelikle yazımızın bulunduğu layer'ı dikkat edin. Şu an birinci layer'dayız. Burada sağ tuş tıklayıp Create Motion Tween diyoruz. Yani oraya bir hareket kat anlamı taşıyor. Ve e, buradaki hareketin nereye kadar olması gerektiğini belirliyoruz ki diğerleri şu anda e, gördüğünüz gibi bu konuma kadar şu anda arkadalar. O yüzden e, biz de yirminci kareye kadar hareket uygulansın dedik. Ve o kareye tıkladıktan sonra e, istediğimiz değişikliği mevcut olan hangi nesne üzerinde değişiklik yapacaksak, daha doğrusu hareket katacaksak onun üzerinde o değişikliği yapıyoruz. Mesela yazıyı şu an o konumdan bu konuma alalım. Şöyle öne doğru gelsin. Evet, şu anda e, hareketimiz uygulanmış durumda. Birinci karede yukarıda olan yazı e, son karede aşağıya gelecektir. Ve Enter'a basarak bu hareketi görelim. Eğer Ctrl Enter dersek bu hareketin sürekli o gerçekleştiğini e, göreceksiniz. Evet, aşağı doğru gördüğünüz gibi şu an yazının sürekli aşağıya doğru aktığını görmektesiniz. E, bu mantıktan e, her türlü animasyonu, e, hareketi uygulamak mümkündür. Tek dikkat etmeniz gereken şey e, aynı e, birden fazla animasyonu aynı e, yerde e, aynı öğeler, farklı öğelerde veremezsiniz. Çünkü farklı öğeleri farklı katmanlara yerleştirebilirseniz ancak e, farklı animasyonlar bir araya gelebilirler. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de e, eklediğiniz animasyonu kaldırmak isterseniz sağ tuş deyip Remove Tween diye demeniz yeterli olacaktır. E, veya frame'leri silmek isterseniz Remove Frames derseniz oluşan kareler, e, anahtar karelerin hepsi silinmiş olacaktır. E, bu da ekstradan yine bilgi olarak e, size verilmiş olsun. Evet, bugünkü dersimizde e, animasyon oluşturmayı, animasyon ekleme ve oluşturmayı görmüş olduk. E, bize merkez et teknokamp nokta com mail adresinden ayrıca üç yüz yirmi üç otuz üç on üç telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.